Su deposu temizliği, sağlıklı ve güvenilir içme suyu için olmazsa olmazdır. Şimdi, su deposunun temizliğini adım adım anlatalım. İlk olarak, depoda bulunan tüm suyu tamamen tahliye ediyoruz. O aşama, temizlik işleminin en önemli başlangıç adımıdır. Depo içerisinde zamanla oluşan kir, yosun, pas ve tortuları yüksek basınçlı yıkama makineleriyle titizlikle temizliyoruz. Bu işlem sırasında çalışanlarımız mutlaka profesyonel koruyucu ekipman kullanıyor. Daha sonra, depo duvarlarını ve tabanını özel temizleyici maddeler ve dezenfektanlarla detaylıca fırçalıyoruz. Bu sayede mikroorganizma ve bakterileri tamamen ortadan kaldırıyoruz. Kimyasal maddeler kullanıldıktan sonra, depo iç yüzeylerini bol miktarda temiz suyla kapsamlı bir şekilde duruluyoruz. O aşama, sağlığınız için kimyasal kalıntıların kalmamasını garanti altına alır. Ardından, hijyen seviyesini maksimum düzeye çıkarmak amacıyla depo yüzeylerine Sağlık Bakanlığı onaylı güvenilir dezenfektanlar uyguluyoruz. Son olarak, temizlenen ve dezenfekte edilen su deposunu tekrar temiz ve güvenilir su ile doldurarak kullanıma hazır hale getiriyoruz. Unutmayın, su deposu temizliğini maksimum hijyen ve güvenlik için 6 ayda bir düzenli olarak yaptırmanız gerekmektedir.